Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl programı şu bir dakika HandBrake programını nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Hemen şöyle bir buradan sorucuya basıyoruz. Open File'a basıyoruz. Sonra buradan masaüstü, yani nerede kayıtlıysa buraya basıyoruz. Kısa bir öz, kısa bir öz. Ve bir de reklam vereceğim olur. Neyse. Hmm. Buradan mesela bende ham, bu dönüştürülmemiş anlamında. Buradan seçiyoruz. Buradan çıkıyor, tamam. Burada bu şey, yani ben bu ismi vermek istedim. Bakın buraya ismini yazıyorsunuz. Ben bu ismi vermek istedim. Artı. Yanlış bir şey yaptık. Yanlış bir şey yaptık. Durdu çünkü. Bir dakika. Olmuş mu diye bir bakalım. Bu değil. Dönüştürülmüş. üçün üç. Bakın normal hamda ne kadarmış? Part üç. iki yüz üç megabaytmış. Burada yüz yetmiş dört megabayt indirmiş. İyi indirmiş. Tamam, sonuna kadar yüklemiş. Tamam. Düzgün olmuş. Tamam. Hmm. Bakın işte bunu yaptıktan sonra burada nasıl desem ben yeni bir şey açayım. Ah, yanlış oldu. Open file. Hamda mıyız şu an? Ama gidiyoruz. Benim part üçü yapmıştım. Part dördü yapıyoruz. Evet. Browse'ya basıyoruz ve burada nereye yüklemek istediğiniz, dikkat, nereye yüklemek istediğinizi nereden aldığınız değil. Buradan dönüştürülmüş benim, yani bu geçirilmiş hali. Gibi buraya. Burası bu dosyada hmm, dosyayı ne olarak kaydetmek istediğiniz, ben nine üç üçüncü bölüm yani. Aa, yanlış bir şey bastım, bir dakika. Evet, biraz sorun çıktı. Ben yine yaptım ama üçün dördü. Üçüncü bölüm dördüncü parti, yani bu kadar da şey değil. Ve nokta avi kaydet. Bakalım buraya avi diye çıkmış mı? Nokta avi diye çıkmış. Bu yani ben isterseniz M P dörde de dönüştürebilirsiniz. Yani bu sadece benim fikrim. Burada zaten ilk açtığınızda M P dört olarak yükler. Hmm. Sonrasında Sonrasında ya bir çöküklük geldi bana ya. Uykum var çünkü yemek de yemedim. Neyse. Sonrasında start'a basınca bu başlıyor. Bakın hızlı, gayet hızlı ama bu ne kadar bir şeymiş. Part dört elli dokuz megabaytmış sadece. Bunu kırk yediye falan indirir herhalde. otuz sekiz yirmi yediye indirir. beş kırk dördü bakalım bir neler yüklemişiz. Evet. üçün biri yani ilk videomuz otuz sekizden yirmi dokuza inmiş. Yani bu büyük bir inim. Yani yarım saatte falan kurtarırsınız. Dilimden ya. Part ikimiz beş yüz kırk dörtten dört yüz doksan sekize inmiş. Part üçümüz iki yüz üçten yüz yetmiş dörde inmiş. Bakalım bu nereye inecek. Ben sonra bunu da yapacağım ya. Çok uzun sürecek. Öf, yüklemesi çok uzun sürecek. Ah, oldu ama. Ve işte burada yüzde yüz. Şimdi bu, bu hemen olduğunda kapatmıyoruz. Q K Q Q U E U E finish dediğinde kapatmıyoruz da aşağı indirin. Bakalım burada part üçümüz. Burada da mı part üç? Burada da mı part üç? Evet. Burada part dördümüz olacakmış. elli dokuzdan elli ikiye indirmiş. Evet, bu videonun büyüklüğüne göre çoğalıyor. Ne kadar indirdiği. Hmm, bakalım şöyle bir şey var mı ya? Ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğerinde şey, bir dakika, çok karışık oldu burası. Dönüştürmüş, kapat şu arkadakini, kapat şunu. Tamam. Evet. Hmm. Masa üstünden yine seçiyoruz. Nerede? Hamdan ne kaldı? Part dördü falan doldurduk mu? Çok uykum var. Part beş. Tamam. Browse'dan aslında aynı yere döndürürüm. Yanlış yaptık. Hmm, dönüştürülmüşten part beş tire A A.
Check it Sinem. Check it. Evet, bu yüklenirken ben de bir şey yapayım. Ne kadar olmuş videomuz? altı dakika olmuş. Kanallarımı göstereyim. Burası benim kanalım Hoş Zamanlar. Bu ilk harflerini büyük yazınca böyle bir şey çıkar zaten karşısına. Neyse, burada oyun çeşitlerimiz var. Burayı isterseniz öğrenirsiniz zaten benim hakkında çoğu şeyi. Neyse, bir abonemiz var şu an. Çok ezik bir kanal şu an. Yani şu an iki görüntüleme altı, iki, yedi, on. Neyse. Bu işte sonra bu yükleme tamamlanmış bile. Gerçekten. Evet, tamam. Burada Hoş Zamanlar bloggerımız var. Yani çok hızlı gelişeceğini düşünüyorum çünkü bunlar çok fazla şey olabiliyor. Görüntülenme. Ama kimse beğeni vermiyor. Bizim milletimiz işte. Anca okuyorlar falan. Olsun, canları sağ olsun. Hmm, yüklenmemiz tamamlanmış. Çok da uzun sürmedi. Evet, tamam, bu kadar. Hmm, zaten bunun linklerini koyarım. Şunu bir de şunu. Hmm. İyi günler, iyi oyunlar. İnşallah işinize yaramıştır. Hmm, sonra M P dört ile normal A V I'de A V I olarak yüklersek de farkına bakacağım. Eğer bir fark varsa sizinle paylaşacağım hangisi daha iyidir diye. İyi günler, iyi oyunlar. İnşallah abone olursunuz. İnşallah izlersiniz. İnşallah önerirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Blogumu da ziyaret edin. Yani işinize yarayacağını çok ümitle düşünüyorum. <clears throat> İyi günler. İyi oyunlar. İzlemeyi unutmayın.